Merhaba beyler bayanlar. Bugün karantinanın kaçıncı günü ben de bilmiyorum. Size şöyle seksi gözlüğümle gözlük üstünden anlatmak isterdim ama böyle yapmayacağım tabii ki de. Şimdi bugün konumuz aile. Aile deyince ilk akla benim babam geldi. Babama gittim, dedim ki baba dedim bugün anlatacağım konu aile. Dedi ki bana amına koydum sen aileden ne anlarsın dedi. Yani babama özgü bir tabir olduğu için bugün konumuz aile. Aile nedir aile? Bana göre aile bir bireydir. Yani evde 5 kişilik bir ailesiniz, 6. kişidir aile. Derthanedir. Bebeklerin sığınmak için kullandıkları, ergenlerin içinde yaşlı çirkin insanların yaşadığı ve yetişkinlerin konaklamak üzere kullandıkları yerdir aile bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Dışarıda dertlenirsiniz veya bir şeye moraliniz bozulur, sevgilinizle kavga edersiniz, arkadaşlarınızla tartışırsınız, eve gelip anlattığınızda ailenizin size verdiği tepkiler hiçbir zaman hoşunuza gitmez. Bu ailenizden değil sizden kaynaklanıyor. Çünkü bunu herhangi bir arkadaşınıza anlattığınızda arkadaşınız söyledikleri gayet iç açıcıdır. Çünkü size duymak istediklerinizi söyler. Yani onun için doğru veya sizin ileriki hayatınızı etkileyeceği düşünmez yani. Direkt konuşur. O anda sizi rahatlatmak için konuşur. Aileniz sizin iyiliğinizi düşündüğü için daima ailenizin verdiği tavsiyeler işe yaramıyormuş gibi gözükür. Ama en son her zaman oraya dönersiniz. Hiçbir şeyi ailenizden üstün tutmayın. Benim size ricam, aile çok önemlidir. Benim de bir ailem var. Ben kendi ailemle mutluyum. Siz de kendi ailenizle çok mutlu olun inşallah. Yani bir kere daha göz geçirin. Ne kadar ilgileniyoruz, ne kadar oynuyoruz. Mesela çocuklarımızla ne kadar vakit geçiriyoruz? Günün kaç saatini onlara harcıyoruz? Kaç saatini telefona harcıyoruz? Kaç saatini PlayStation'a, Xbox'a harcıyoruz? Kaç saatini telefonumuzla geçiriyoruz? Mesela ben saatimin büyük bir kısmını PUBG ile geçiriyorum. İyi yapmıyoruz ama Afrika'nın uzak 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 doğusunda bir kabile diliyle bunu açıklayacağım size, yazdım. Bir saniye. Açıklıyorum. Afrika'da bir kabile bu. Diyor ki Afrika kabilesinin lideri Paul Joel Acele Jataim Reta Vipel Cız Reta Vipel. Bunu Afrika'nın uzak uzak doğularında bir kabile söylüyormuş. Bunu araştırın bulun ne demek istediklerini. Ben ne demek istediklerini bilmiyorum. Sadece hoşuma gitti. Tekrar söylüyorum. Paul Joel Aceleca Taimo Reta Vipel Cız Reta Vipel. Okey. Hadi bakalım. Araştırın. Merak etmeyin.